Merhaba arkadaşlar, Her Tatlarin Lezzeti mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok basit bir pankek tarifi yapacağız. Hemen yapımına geçelim. Malzemeler: 2 adet yumurta, 1 çay bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 su bardağı süt, 1 fiske tuz, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 2 su bardağı un. 2 adet yumurtamızı kırıyoruz ve çırpma teliyle çırpıyoruz. Benim yanımda mikserim olmadığı için çırpma teliyle çırptım. Ardından 1 çay bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. 2 bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz iyice. Bir fiske tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir paket vanilya ilave ediyoruz. Bir paket kabartma tozu unumuzun içine ekleyip ve eliyoruz. Yavaş yavaş azar azar eliyoruz kıvam alana kadar. Benim bu tarifimde 2 bardak un yeterli oldu. Çok güzel bir kıvam oluştu arkadaşlar. Çırpıyoruz güzelce. Ve tavamızı kısık ateşte bir fırça yardımıyla az bir şey yağladık yapışmaması için. Benim kepçem küçüktü. 2 yemek kaşığı alıyordu. Ben 2 tane tavama sığdı. Benim krep tavam küçüktü. Sizinki büyükse 3 tane de sığabilir. Ve üzerinde kabarcıklar oluştuğu zaman kahverengi bir renk alana kadar çeviriyoruz. Ardından Nutella, benim evde Nutella vardı. Nutella sunum yaptım. İsterseniz sizin arzunuza göre toz şeker, muz, kivi veya çilekle de sunabilirsiniz. Çok güzel oldu. Afiyet olsun hep beraber.
Arkadaşlar ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Sizlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız. Hoşça kalınız.